Bayan Faifa, 26 yaşında ölüme yakın bir deneyim yaşadınız. Nasıl gerçekleşti? O zamanki erkek arkadaşımla Sina Yarımadası'nda bulunuyorduk. Orada tatil yapıyorduk. Bir sahil kulübesinde kaldık. Her şey güzeldi. Ve sonra tatilimizin üçüncü gününde yanlış bir şey yedim. Daha sonra da gıda zehirlenmesi geçirdiğimi öğrendim fakat olayın gerçekleştiği anda bunu bilmiyordum. Öğlen başladı ve sonra herkes uyurken durumum kötüleşti. Partnerim uyuyordu ve tüm kumsal boştu. Ve daha sonra bir şeylerin yolda gitmediğini fark ettim. İnanılmaz şekilde acı çekiyordum. Bir noktada sadece kan geldi. Kendimi çok kötü hissettim. Sonra bulunduğum evde bir an oldu. Bunu içten içe anladım. Bir şeyler durma noktasına geldi ve içimde sanki makine dişlileri birbirine girmiş gibi hissettim ve sonra bir şeylerin ters gittiğini anladım. Bu gerçekten olmamalı diye düşündüm ve kulübenin karşısına baktığımda küçük bir su şişesi olduğunu gördüm. Ve o anda bir iç ses bana dedi ki, Andrea bu suyu şimdi içmelisin çünkü suyu içmezsen ölürsün. O an suya ihtiyacım olduğunu anlamıştım. Ancak o noktada Zaten çok zayıftım ve bu yüzden bir türlü kalkamadım. Kendimi başkalarına fark ettiremedim. Ve böylece o an geçip gitti. Sonra yeniden sağımda bir hareket fark ettim. Ve kafamı oraya çevirdiğimde yatağımın yanında oturan birini gördüm. Bir mevcudiyet. Tabiri caizse bir canlı, İnsan özelliklerine sahip genç bir adam. Fakat bir biçimde insani de değildi. Yüzü eterikti, ışıkla dolu gibi ve inanılmaz derecede güzel, koyu kahverengi, şefkat dolu gözleri vardı. Bu görüşte beni etkileyen durumsa tanıma hissi oldu. Yani o tanıdık birisiydi. Nereden tanıdığımı bilmiyorum. Bu değişik bir tanıdık duygusuydu. Aa ah, sen gibi ve seni tekrar görmek ne büyük şans. O orada oturdu ve belirdiği andan itibaren artık vücudumu hiç hissetmiyordum. Çünkü bilincim, beden bilincim devre dışıydı. Ve sonra birbirimizle iletişim kurmaya başladık. Fakat bu sözlü ve telepatik bir iletişim değildi. Gerçekleşen şey tamamen duygusal bir bilgi alışverişi. O anda, o anda bu arkadaş, bu canlı şimdi beni diğer tarafa götürecek. Yani ölümüme eşlik edecekti. Sonra yani ilk olan şey tüm ilişkilerim önümde bir iskamil destesinden havalandırılmış kartlar gibi açıldı ve her bir yaşanmış ilişkiyi derinlemesine inceledim. Ve barış yaptım. Bunların bazıları çocukluk arkadaşıydı. Hatta çok kısa karşılaşmalarım bile yani uzun zamandır unuttuğum. Görünüşe göre onlar benim için hala önemliydi. Tabii ki arkadaşlarımın yanı sıra ailemi vesaire kapsıyordu. Ve sonra içimde bir tür içsel derleme ve çalışma gerçekleşti. Her insanla barışmaya yönelik bir durum söz konusuydu. Ve bu tamamlandığında içimde muhteşem bir huzur hissettim. Barış doluydu ve bu çok güzeldi. Bu karşılaşmadan sonra aniden gezogen. beni vücudumdan çekip aldı ve kendimi uzay boşluğunda süzülürken buldum. Ve bu arkadaş yanımda geliyordu. Hayatıma böyle baktım. Yukarıdan bir yuvarlak bir küre gibi görünüyordu. O benim hayatımdı fakat doğumdan itibaren, yani kronolojik olarak değil, bu yaşadığım tüm hayatımdı. Fakat topluca, hepsi bir anda, ben böyle baktığımda, artık bu güzel hayatı geride bıraktığımı bilerek, o an sadece hissettim ve hislerime odaklandım. Ve sonra aniden içimde, Hava kabarcıkları gibi çok derin bir hüzün belirdi. Dünyaya hiçbir şey bırakmamış olmam, inanılmaz derin bir pişmanlıktı. Yeteneğimi dünyayla paylaşmadığımı fark ettim. O zamanlar zaten çok fazla müzik yapıyordum. Ama aslında müziğimi hep gizli tuttum özgüvenim yeterince gelişmemiş olduğu için fazla bir şeyler yapmamıştım. Utangaçtım. Ve her zaman yeterince iyi olmadığımdan endişeleniyordum. Ve bu hediyeyi, yani yeteneklerimi başkalarıyla cömertçe paylaşmamış olma duygusu, aslında dünyaya damgamı vurmadan kendimden bir şey katmamış olmak bu üzücü, çok kötüydü birden bedenime geri çekildim. Sonra tekrar yatakta buldum kendimi. Bunun üzerine bir mücadele başladı. Gerçek bir kavgaydı. Çünkü bu hayatı hiçbir koşulda bırakmak istemiyordum. Ve sonra bu canlıya döndüm ve her şeyi denediğimi hatırlıyorum. Tehdit ettim, yalvardım ve onu kandırmaya çalıştım. Müzakere etmeye çalıştım. Gerçekten her şeyi denedim. Sadece bana biraz daha zaman versin istedim. Sırf bu görevi yerine getirebilmem için. Ve bana öyle bir sevgiyle baktı ki, yani o gözleriyle ve bana iletmiş olduğu bilgi. Seni anlıyorum. Seni seviyorum. Fakat şimdi gitme vakti. Ve bir noktadan sonra her şeyin faydasız olduğunu anladım. Şimdi gitmem gerektiği gerçeğini değiştirmiyordu. Kaçınılmaz olduğunu kavradım. Ve ondan yayılan bu sevgi, bu şefkat bana yardımcı oldu. Ve tamam, öyle olsun. Ve bu kabullenme ve bırakma ile beraber birdenbire dünyevi bedenime ek olarak içimde ikinci bir beden algıladım. Bu bedenden her bir hücreyi hissettim. Her bir hücrem ışıkla doldu taştı. Bu hafif beden kendini dünyevi bedenden ayırdı. Yukarı süzüldü. Bir tür geriye doğru hareket halinde ve bir vecd duygusu içinde dizginlenemez ve tarifi olmayan bir sevinç patlaması yaşadım. Ve sonsuz bir ışık denizinde yüzerken buldum kendimi. Işık, aşk, mutluluk, sonsuz özgürlük içinde bulunuyordum. Ve <laughs> aynı zamanda belli bir farkındalıkla, bu aslında her şeyi kapsayan bir bilinç haliydi. Artık ne sorular ne de cevaplar vardı. Her şey oradaydı ve her şey olması gerektiği gibiydi. Ve bir yanda bu bütün her şeyi kapsayan sınırsız denizdim. Fakat bir yandan hala küçük bir kıvılcımdım. Bu yüzden bir yerlerde hala biraz benliğim ve farkındalığım vardı. Sonunda ikisi de aynı andaymışım gibi hissettim. Harikaydı. Bunu anlatacak kelime yok. Evde, evdeydim. Nasıl geri döndünüz? O denizde tekrar süzüldüğümü biliyorum. Fakat bir noktada, bir yönden, bir tür dalga hareketlenmesi oldu sonra bu denizi hareketlendirdi ve bu dalga beni yakaladığında aniden geri döndüm. Sonra gözlerimi açtım ve sonra kendimi bu hasta bedenimin içinde buldum. Yine o karanlık kulübedeydim. Dışarıda şafak söküyordu ve hayatta kalacağımı biliyordum. Bu deneyimin sizin üzerinizde, gelişiminizde nasıl bir etkisi oldu? İlk başta hemen fark ettiğim şey çok rahatsız edici duyguydu. Bu sınırsızlıktan sonra bu bedene geri dönmek, bu ışıktan sonra, bu çok rahatsız ediciydi. Ve bir bakıma benim için de bir şok oldu. Öte yandan ben de aynı zamanda bu denizin bir parçası olmuştum. Geri dönmeyi ben istemiştim. Ve bu yüzden geri dönmem kaçınılmazdı. Fakat o mutluluk hissi, o günden itibaren hep benimleydi. Bana daima eşlik etti. Ve kendimi iyi hissetmediğimde, o yurduma ve evime karşı bir özlem hissettim. Benim için en büyük etkisi ölüm korkumu kaybetmem oldu. Çünkü olacaklardan korkmaya gerek yok. Cilden dört gözle bekliyorum o günü. Bu yüzden geri dönebilirsem çok mutlu olurdum. Ayrıca bu deneyim bende çok güçlü bir şuur bıraktı. Ölebilirim ile ilgili ve bu yalın bilgi aslında her zaman bana eşlik ediyor. Bu mücadele de beni çok etkiledi. Çünkü o zamandan beri biliyorum ki bunu tekrar yaşamak istemiyorum. Ve tekrar ölüm döşeğindeyken ve hayatıma geri baktığımda o zaman şunu söyleyebilmek isterim. Evet, bu iyiydi. Her şeyi verdim. Kendimi tamamen verdim. <laughs> ve şimdi gidebilirim. Şimdi başlayabilir. Bir diğer durum ise ilk CD'mi 6 ay sonra çıkarmam. Bu durum bana bunu yapmam için ilham oldu. Ve sadece müziğimle kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca saf, açık ve özgün bir şekilde ifade etmeyi. Benim, olduğum gibi tüm varlığımla dünyaya kendimi armağan etmek. Bayan Seyfa, röportaj için çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.